Bekir Hazar. Müşfik güç ve ortaklık. Ticareti ön plana çıkararak adım adım tüm dünya ülkelerine ürünlerini satabilen yegane milletler arasına giren Türkiye, elçilik sayısını hızla artırıp hava yollarıyla girmediği ülke kalmadı. Yıllardır kazıya kazıya ihracatını iki bin ikideki yirmi sekiz milyar dolardan bugün üç yüz milyar dolara taşıyan Ankara, yakın bir gelecekte attığı adımların meyvesini katlayarak alacak hale geldi. Üzeyir Garih ölmeden önce şirketiyle ilgili anılarını anlattı. Kuruluş aşamasında önünde iki seçenek vardı. Ya bir milyon gross tonluk birkaç gemiyle gidecek ya da bin tane biner gross tonluk gemiyle bölünerek işe başlayacaktı. Bin gemiyi tercih etti. Böylece riskleri bir gemiye değil bin gemiye yaymış oldu. Biri zarar ederse diğeri onu telafi edecekti. İşte Türkiye'de yıllardır buna benzer bir yatırım yapıyor. Birkaç ülkeye bağımlı olmak yerine her ülkeye giderek ticaretini muazzam şekilde geliştiriyor. Yakın gelecekte çarpan etkisiyle ulaşılacak rakamlar hayal edemeyeceğimiz noktalara gelecek. Yeter ki daha daha üretelim. Yeryüzünde artık her kapıyı açabilen, her noktaya ulaşabilen bir Türkiye var. İngiliz finans sisteminin dünyaca ünlü şirketlerinde görev yapan üst düzey yöneticilerden son dönemde peş peşe açıklamalar gelmesi boşuna değil. Türkiye pandemi ve savaş şartlarına rağmen herkes batarken nasıl büyüyor diye şaşkınlıklarını dile getiriyorlar. Halbuki Ankara'nın bir merkeze değil tüm merkezlere uzanan ticaret çeşitliliğini oluşturmasıyla riskler minimuma indi. O yüzden hep sürekli bu sütunlarda görün bakın neler olacak diyoruz. Çünkü Türkiye çaldığı her kapıda müşfik ortaklık kuruyor. Batı gibi sömüren değil, kazan kazan yöntemiyle ülkelere giriyor. Yakalanan bu hızlı ivmeyi sadece ticarette değil, savunma sanayinde de başlatarak çıtayı zirveye çıkardık. Yerli ve milli üretimde yüzde seksen noktasına ulaşan savunma sanayimiz tüm devletleri kıskandıracak noktaya geldi. Çok sayıda ülke Ankara'nın kapısında silah alımı için sırada bekliyor. Güzel haberler peş peşe geliyor. Nitekim B B C beş gün önce ilginç bir analiz yayımlayarak bu noktaya dikkat çekti. Batı ülkeleri yakın zamana kadar Afrika'da DAEŞ benzeri terör örgütleri kurarak kıtayı perişan ediyor. Sonra terörle biz mücadele edelim diyerek üslerle ülkelere girip yerleşiyordu. Son dönemde Türk SİHA'ları Afrika ülkelerine adeta ilaç oldu. B B C, Türk SİHA'sı hayranlığı sadece Kafkaslar ve Doğu Avrupa ile sınırlı değil diyor. Burkina Faso'da ilerleyen terör örgütlerine karşı Togo'ya Bayraktar T B iki sevkiyatı yapıldığını duyuruyor. Nijer'in de Batı güdümlü isyancılara karşı altı adet Bayraktar T B iki satın aldığını ilan ediyor. Libya'nın Hafter güçlerini Türk SİHA'larıyla bozguna uğrattığını hatırlatıyor. Etiyopya, Fas ve Tunus'un da aynı SİHA'ları aldığını belirtirken Angola'nın da sıraya girdiğini, Afrika'yı Bayraktar T B iki aşkının sardığını vurguluyor. Nijer'de hem Fransa hem de A B D'nin insansız hava araçları üsleri olmasına rağmen bu ülkenin Türk SİHA'larına yönelmesini anlamlı buluyor. Finalde bakın neler yazıyor. Hem Togo hem de Nijer için Türkiye ile tedarik ortaklığı, eski sömürgeci güç Fransa ile yakın güvenlik ortaklıklarına bağımlılığı azaltma konusundaki kamuoyu tedirginliğini giderme bakımından siyasi açıdan da faydalı. Ankara açısından da cazip yanları var.
İHA diplomasisi ve askeri ortaklık, Başkan Erdoğan'ın Sahra'nın güneyine yönelik dış politikada önemli bir araç haline geldi ve havaalanıyla diğer kilit altyapıların inşası gibi daha uzun süredir devam eden politikaların tamamlayıcısı oldu. Uzun vadede gönül, ticaret ve askeri bağlarını daha da güçlendirip artırarak, ortaklıklarını muazzam seviyeye çıkararak bir Türkiye geliyor. Bu nedenle içimizde kullanışlı birileri Bayraktar'ı yargılamaktan bahsediyor. Seçim öncesi itibar suikastleri düzenleniyor. Gerilim tırmandırılmak için her türlü saldırıyı, operasyonu ve provokasyonu mübah gören ve bunun en şiddetli hallerine hazırlanan bir batıyla karşı karşıyayız. Afrika'da, Asya'da, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da ve Balkanlar'da Türkiye'nin artan müşfik gücüne dayanamayanların tüm işbirlikçileri kullanabileceğini, her türlü alçaklığı yapabileceğini asla unutmayalım. At koşturdukları ülkelerde Türk yazılımı hava araçları ve SİHA'ları dolaşmaya başladıkça katil yüzlerini gösterecek kadar aşağılıktır bunlar. Çünkü büyüyen Türk nüfuzu karşısında çıldırıyorlar ve bağımlı hale getirdikleri ülkeleri de yüz milyarlarca doları da kaybetme riskiyle karşı karşıyalar. Bekir Hazar.
Selçuk Türkyılmaz. Küresel finans krizinden jeopolitik mücadele dönemine. iki bin sekiz küresel finans krizinin bütün dünya için yeni bir dönemin kapısını aralayacağını herhalde çoğu kimse tahmin etmemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman başbakandı ve bu krizin ortaya çıkardığı sarsıntının Türkiye üzerindeki etkilerinin sınırlı olacağını tekrarlayıp durmuştu. Sayın Erdoğan teğet geçecek dedi ve gerçekten öyle oldu. Hayreti mucip olansa One Minute çıkışının iki bin dokuzun hemen başında yaşanmasıydı. Bu ikisi arasında bir sebep-sonuç ilişkisi var mıydı sorusu hala kapsamlı bir şekilde cevaplandırılmış değildir. Eğer gerçekten ikincisi birincisinin sonucuysa hayret etmemiz boşuna değildir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre iki bin sekizde başlayan krizin etkileri bugün hala devam etmektedir. iki bin sekiz finansal kriziyle emperyalizm kavramının tartışmaya açılması arasında doğrudan ilişki kuran çalışmalardan bahsedilir. Fakat bunların çoğunda Avrupa merkezcilik hala merkezi bir öneme sahiptir. Dolayısıyla Türkiye'nin yeni dönemde geliştirmeye çalıştığı siyasetin özellikle içeride kapsamlı bir bağlam dahilinde tahlil edildiğini gösteren örnekler son derece sınırlıdır. Halbuki Türkiye'nin bu yeni dönem siyaseti neredeyse bütün dünyada giderek ilgi çekmekte ve bir bağlamdan hareket edildiği de görülmektedir. Bu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarına daha fazla dikkat edilmesini gerektirmektedir. Bu konuşmaların sonuncusu Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim töreninde yapıldı. Erdoğan, tören vesilesiyle yaptığı konuşmada iki bin sekiz finansal krizine tekrar atıf yaparak küresel değişimleri Türkiye merkezli olarak değerlendirdi. Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye açısından iki Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan küresel düzenin sona erdiğini ifade etti.
Bu çerçevede Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemde istikrar unsuru olma özelliğine sahipti ve bugün bunu genişletmektedir. Türkiye, Orta Doğu, Kafkasya ve Karadeniz'de oynadığı rolü Soğuk Savaş'tan sonraki dönemde Balkanlardan Güney Asya'ya, Kuzey Afrika'dan Orta Asya'ya kadar teşmil etmiştir. Bu da oyun değiştirici bir rol olarak değerlendirilmektedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasına göre koronavirüs salgını ve Ukrayna Savaşı iki bin sekizde başlayan ekonomik sarsıntıyı şiddetlendirmekte ve uluslararası rekabet giderek sertleşmektedir. Ona göre jeopolitiğin tekrar önem kazanması yeni dönemin en baskın özelliğidir. Doğu Akdeniz'in ve Karadeniz'in tekrar öne çıkan coğrafyalar arasında yer alması bu çerçevede anlamlıdır. Yeni enerji kaynaklarının keşfi, gıda ve tedarik zincirinin istikrarı gibi yeni başlıklar jeopolitiğin tekrar önem kazanmasını açıklayan unsurlardır. iki bin sekiz finansal krizinin yaşandığı dönemde geçmişin ideolojik saplantılarının da bir sonucu olarak Erdoğan'ın teğet geçecek sözü farklı kesimlerde karşılık bulmamıştı. Özellikle entelektüel çevreler hem küresel finans krizini hem de Erdoğan'ın sözünü kendi bağlamları içinde görmedi. Bunu sağ ve sol ayrımlarını dikkate almadan söylediğimi özellikle belirtmek isterim. Çoğu kimse kişisel bir tutum takındı. Zaten bunun da bir sonucu olarak entelektüeller FETÖ konusunda muğlak bir konumlama arayışı içine girmişti. Halbuki FETÖ'cülerin tutumlarında gittikçe artan ölçülerde berraklaşma vardı. Onlar Erdoğan'ın ve Türkiye'nin tutumundaki hızlı değişimin istikametini doğru analiz ettikleri için İsrail taraftarlığını açık ettiler. Sonraki dönemlerde Avrupa ülkelerinin ve A B D'nin yönlendirmesiyle Türkiye ve Erdoğan karşıtı tutumlarını çok daha belirgin hale getirdiler. Fakat entelektüel çevreler muhalif siyasi dilde karar kıldı. Ayrışmayı analiz etmekten kaçındılar. Belki de analiz yapmak istemediler. Çünkü sağlıklı bir ayrıştırma yapılsaydı hüküm vermek zor olmayacaktı. Oysa sadece jeopolitiğin yeniden önem kazanmasının gerçekleri üzerinde durulsa yeni dönemin dinamikleri ortaya çıkabilirdi. Jeopolitik kavramında toprağa ve coğrafyaya dayalı mücadele bariz bir şekilde öne çıkar. Bu da en genel bağlamın ne olduğu sorusuna cevap vermeyi kolaylaştırır. Böylelikle yeni bir emperyalist savaş mı yoksa kolonyalist mücadele dönemi mi sorusuna fiili gelişmeler esas alınarak cevap verilebilirdi. Avrupa merkezci bakışın büyük oranda içselleştirildiğini ve çoğu kimsenin bunun etkisinden kurtulamadığını tespit etmemiz gerekiyor. Erdoğan onlar için de öncü rolü oynuyor. Bu süreç tamamlandı ve fiili durumu analiz ederek gelişmeleri doğru yorumlamak mümkün olacak. Türkiye'yi takip etmek gerekiyor. Selçuk Türkyılmaz.